ÖABT Karışık Soru Çözümü-37. Fxy fonksiyonu eşittir 4xy kare bölü x kare artı y kare fonksiyonunun 0'a 0 noktasındaki limitinin değeri kaçtır? Bize çok değişkenli bir fonksiyonun 0'a 0 noktasındaki limiti sorulmuş. Limit xy 0'a 0'a giderken 4xy kare bölü x kare artı y kare kaçtır diye sorulmuş. Burada neyle karşı karşıya olduğumuzu anlamak için bu 0 0'ı götürüp x ve y yerlerine yazmalıyız. Yukarısı 0 eder. X ve y yerine 0 yazınca aşağısı da 0 eder. 0 bölü 0 gibi bir limitle karşı karşıyayız. Burada olası ihtimaller çarpanlara ayrılabilirse bu çarpanlarına ayırıp arkasından tekrar 0'a 0 koyacağız. Çarpanlara ayrılabilmesi mümkün değil. Çok net gözüküyor. Çarpanlarına ayrılamıyor. Tek tek aklımızdan geçirmemiz gereken şeyler. Mesela şöyle şeyler olsa x kare eksi y kare bölü 2x artı 2y gibi sallıyorum bunları. Yukarısı x eksi x artı y, aşağısı 2 parantezin alı sadeleştirme. Burada öyle bir şey yok. Sadeleştirme mümkün değil. Köklü ise eşlenik çarpımı. Eşlenik çarpımı. Bakıyoruz kök mök yok. Eşlenik çarpımı mümkün değil burada. O zaman iki yol testi dediğimiz limitin var olmadığını göstermek için yola girebiliriz. Herhangi iki farklı yol seçip limitin var olmadığını göstermek için bunu kullanabiliriz. Fakat burada limit yoktur gibi bir şey yok. Limit var zaten. Bu hiçbir şekilde kullanılamaz. Bunların her birinin konu anlatımlarını yorumlar kısmına ekleyeceğim. Detaylı öğrenmek isteyenler bakabilir. Son ve en güçlü çare, limitin var olduğundan eminiz. 0'a 0'a giden bir 0 0 noktasındaki bir limitin şıklara baktığımızda var olduğundan eminsek en güçlü yol kutupsal koordinatlara dönüştürerek bu limitin değerini bulmaktır. Koordinatlara dönüşüm. Kutupsal koordinatlara dönüşürken x yerine r cos theta, y yerine r sin theta. 0'a 0 noktasındaki limitlerle karşılaştığımızda diğer bütün yöntemleri unutup hep kutupsal koordinatlara çevirebiliriz. En güçlü çözüm tekniğidir 0'a 0 noktasında kutupsal koordinatlar. X r cos theta, y r sin theta, x kare artı y kare, r kare. Ve limit r sıfıra giderken dönüşür.
Bunlar hap bilgiler olarak söylemiş olayım buraya. Bu dönüşümü yaptığımızda limit x y 0 0'a giderkenden limit r 0'a giderkene dönüşür. Buradaki nokta 1, 2 gibi bir şey olsa kutupsal koordinatları kullanmak mümkün değildir. O zaman standart şu yollara dönmek zorundayız. R 0'a giderken x yerine r cos theta yazıyoruz. 4 çarpı r cos theta. R cos theta çarpı y yerine r sin theta yazıyoruz. R kare sin kare theta bölü aşağıda x kare artı y kare var. O da r kare. Sadeleştirmemizi gerçekleştirirsek buradaki r kareler, r kareler birbirini götürdü. Limit r sıfıra giderken 4r cos theta sin kare theta, burada r yerine götürüp sıfırı koyunca sonuç 0 geliyor. Eğer ki buradaki r'yi götürüp yerine koyduğumuzda sonuç sin ve cos'a bağlı, teta'ya bağlı bir şey çıksaydı limit yoktur diyoruz. Bu r'yi buraya koyduğumuzda sonuç 0 çıkıyorsa limit vardır ve o 0 değeridir. Fakat burada da önemli bir tuzak vardır. Mesela alt tarafı cos theta artı sin theta, yukarısı r sin theta falan olsa, sallıyorum burayı. Sıfırı koyduğumuzda sonuç 0 çıkıyor. Fakat alt tarafın cos theta artı sin theta'nın toplamının 0 olma ihtimali eğer ki mümkünse herhangi bir açıda, burada da limit yoktur olur. Bunların hepsinin detaylı konu anlatımlarını dediğim gibi yorumlar kısmına ekleyeceğim. Her bir durumuyla karşılaşabileceğiniz örnekleri mevcut. Şimdi biz sorumuza dönecek olursak, burada kutupsal koordinatlara dönüştürdük. R kareleri sadeleştirdik. R yerine 0'ı götürüp koyduğumuzda sonuç 0 geldi temiz bir biçimde. Bu nedenle limitimizin sonucu A şıkkı 0'dır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.